Adaletiyle bilinen Hazreti Ömer bir gün ezanın okunmasıyla birlikte camiye yönelmişti. Hemen arkasından gelen küçük bir çocuk Hazreti Ömer'i geçip hızlı adımlarla ilerledi. Hazreti Ömer çocuktaki bu telaşın neden kaynaklandığını merak etti. İçinden acaba bir derdi, bir sıkıntısı mı var diye geçirdi. Hemen yetişip "Yavrum hayırdır, telaşlı telaşlı nereye gidiyorsun?" diye sordu. Hazreti Ömer'i tanımayan çocuk "Camiye gidiyorum amca." Hazreti Ömer şaşırmıştı. Zira çocuk çok küçüktü. Hazreti Ömer hayretini gizlemeyerek çocuğa şöyle dedi. "Yavrum sen daha küçüksün. Namaz sana farz değil. Bu kadar telaşa gerek yok ki." Çocuk Hazreti Ömer'in bu sözüne katılmadığını belirten bir tavırla cevap verdi. "Amca, amca, bu işin büyüğü küçüğü olmaz. Mahallemizde daha dün bir çocuk öldü. Üstelik o benden de küçüktü. Ölüm denen gerçeğin büyük küçük ayırdığı yok. O yüzden her yaşta buna hazır olmak gerek. Hem bu yaşta namaza alışmazsam büyüyünce zor gelebilir" diye ibretlik bir cevap verir. Hazreti Ömer halife iken bir gece makamına ashabtan biri gelir. Selam verip oturur. Fakat Halife Ömer selamını almaz ve işiyle meşgul olmaya devam eder ve sahabe bekler. Sahabenin yüzüne bakamayan Hazreti Ömer işini bitirip mumu söndürür ve bir başka mumu yakar ve o anda sahabenin selamını alıp konuşmaya başlar. Sahabe sorar: "Ya Ömer, niçin hemen selamımı almadın ve niçin bir mumu söndürüp diğer bir mumu yaktıktan sonra benimle konuşmaya başladın?" der. Hazreti Ömer cevap verir. "Evvelki mum devletin hazinesinden alınmıştı. O yanarken özel işlerimle meşgul olsaydım Allah katında mesul olurdum. Seninle devlet işi konuşamayacağımız için kendi cebimden almış olduğum mumu yaktım ve ondan sonra seninle konuşmaya başladım" der. Sahabenin gözleri yaşarır. Ellerini semaya kaldırarak şöyle dua eder. Ya Rabbi, Ömer'i bizim başımızdan eksik etme.
Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün Resulullah'ı ziyarete gider. Resulullah'ın çadırda saptan yapılmış hasırlar üzerinde yattığını ve her yerinin hasır izi olduğunu görür. Üzülerek ağlamaya başlar. Resulullah, neden ağlıyorsun ya Ömer der. Hazreti Ömer, nice Bizanslar ve nice krallar lüks, saltanat içinde yaşarken senin de bir devlet adamı, üstelik peygamber olup bu durumda yaşaman beni çok üzüyor der. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, istemez misin ya Ömer, bu dünya onların, ahiret de bizim olsun diye ibretlik bir cevap verir. Hasan Tanyeri Videoları. Daha fazla içerikten haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız.